Merhaba arkadaşlar, size Atar Gölü'nden biraz bahsetmek istiyorum. Buzul Gölü olduğu söylenen bu göl 2850 rakımlı ve Türkiye'deki en yüksek göllerden biri. Ağrı ilinin Taşlıca ilçesinde Aladağlar'da yer almaktadır. Eşsiz manzarası ve tabiat güzelliklerinin yanı sıra tarih boyunca çeşitli efsanelere de konu olduğu söylenir. Bu efsanelerden birine göre çok eski çağlarda bölgeye egemen güçlü bir kral varmış. Kralın güzeller güzeli bir kızı varmış. Bazı söylentilere göre prensese ait olduğu, bazı söylentilere göre de krala ait olduğu söylenen bir hazinenin bu gölün altında saklandığı rivayet edilir. Hikayenin tümünü bilmediğim için kısaca özetlemek istedim. Unutmadan şunu da belirteyim. Gölün derinliği şu anda bilinmiyor. Yüz ölçümü ise 50.000 metrekare. Göl hakkında söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Dileyenler gidip yerinde gezip görebilirler tabi. Görüntü ve ses kalitelerinde sıkıntılar olabilir, eksikler ve kusurlar. Bunun için özür dilerim. Amatör olarak bu çalışmayı yaptım. Şimdilik hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.